Merhaba arkadaşlar. Konya Büyükşehir Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı İş Sağlığı ve Güvenliği Şube Müdürlüğü'nde A sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak görev yapıyorum. Sizlere Ramak Kala olayları ve tehlike kavramlarının tanımları ile bu tür durumların tespit edilmesi ve bildirim süreçleri hakkında bilgi vereceğim. Ramak Kala ve tehlike nedir? Tehlike en basit tanımıyla zarar verebilecek potansiyel bir durumdur. Örneğin elektrik, kimyasal maddeler veya merdiven üzerinde çalışma birer tehlikedir. Risk ise bu tehlikelerin zarara yol açma olasılığıdır. Örneğin merdiven üzerinde çalışmak bir tehlikeyken merdivenden düşme olasılığı bir risktir. Ramak Kala ise iş yerinde meydana gelen çalışanı, iş yerini ya da iş ekipmanını zarara uğratma potansiyeli olduğu halde zarara uğratmayan olaylardır. Ya da kısaca ucuz atlattık, az kalsın, kıl payı gibi olaylardır. Ramak Kala'ya örnek verecek olursak, Ramak Kala olaylarının en yaygın türü takılmak, kaymak veya düşmektir. Zeminin ıslak bırakılması sonucu personelin ayağını kayarak düşme tehlikesi yaşaması, ancak son anda dengesini koruyarak zarar görmemesi Ramak Kala olayları kapsamında değerlendirilir. Bu tür ramak kalalar gelecekte olası kazaları önlemek için uygun tabelalar veya düzenli denetimler gibi güvenlik uygulamaları ile meydana gelmeden önlenebilir. Başka bir örnek ise ekipman arızaları, çalışanların güvenliğini olumsuz yönde etkileyen riskler oluşturabilir. Bu kategoride yaşanan Ramak Kala olaylarının nedeni arızalı makineler, aletler veya güvenlik ekipmanlarıdır. Bu olaylar ekipmanın düzenli bakımı, denetimlerin sağlanması ile önlenebilir. Yaşanan bir ölümlü ya da ağır yaralanmalı kazanın altında 29 yaralanmalı, 300 Ramak Kala olayı yatmaktadır. Ramak Kala ve tehlike bildirimi olası iş kazalarının habercisidir. Güvenlik kültürü kazandırır, çalışanları bilinçlendirir, işletme ve çalışanın zarar görmesini engeller. Tehlikeleri belirleme ve önlem alınması için fırsattır. Ramak Kala ve tehlike bildirimi nasıl yapılır? Konya Büyükşehir Belediyesi Ramak Kala ve tehlike bildirim panolarında bulunan kare kodu akıllı telefon ya da tabletinize okutun. Ekrana gelen formda bulunan bilgileri sırasıyla doldurun. Çalışanlarımız veya ziyaretçilerimiz tarafından iletilen bildirimler İş Sağlığı ve Güvenliği Birimimiz tarafından titizlikle değerlendirilecek ve gerekli aksiyonlar alınacaktır. Sürecin tamamlanmasının ardından bildirimde bulunan kişilere geri dönüş sağlayarak bilgilendirme yapılacaktır. İş sağlığı ve güvenliği kültürüne katkılarınız çalışma ortamımızın daha güvenli bir yer haline gelmesine yardımcı olacaktır. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederiz.